Fener'e geldik, eski Fener. Bizimkiler de turdan geliyorlar, geziye gittiler. Bu da oğlum Arda kaçacaktı ama kaçamadı, yakaladım. Cemaat toplandık. Bizim teknemiz normalde burada duruyor. Bana niye soruyorsun? Balıkçı olan sensin. Nasıl bir atıştı o öyle? Balık tutacak gibi. Oo. Hala balık tutmaya çalışıyor sözde ama. <laughs> Şimdi balık zamanı değil zaten buralarda. Aşçıbaşı Arda doğuruyor.
Evet, masken çok güzel. Nereden buldun o maskeyi?
İş yerinden vermişler.
İş yerinden değil lan, iş yerinden verirler balık. Evet sevgili dostlar. Avcının Gözünden kanalının ilk videosunu, şunu indireyim. İlk videosunu bugün çekeceğiz. Bugün Karaburun, İstanbul Karaburun limanındayız. Limanda piknik yapacağız. Mangal yapacağız. Olta atacağız. Çocuklarla pandemi sürecinde nasıl eğlenebileceğimize bakacağız. Birazdan görüşürüz. Bizim teknemizin yanına gidiyoruz. Bu sene inşallah bununla çok güzel balıklar yakalayacağız. Arda Reis. dört doksan boyunda. Ahşap. Çift katlama. Çok güzeldir. İnşallah onunla da bugün, bugün değil de yani bu sene balık videoları çekeceğiz. Karaburun liman. Evet. Bizimkiler de turdan geliyorlar, gezmeye gittiler. Bu benim kızım Hazra. Bu da oğlum Arda, kaçacaktı ama kaçamadı, yakaladım. Bu da eşim Sabriye. Hadi görüşürüz. Evet, cümbür cemaat toplandık.
Bizim teknemiz normalde burada duruyor. Arda balık tutacak.
At, atayım mı ileri?
At oğlum ya. Bana niye soruyorsun? Balıkçı olan sensin. Kafama gözüme takma da. Nasıl bir atıştı o öyle? Havaya dikip. Tam balık tutacak gibi. Oo.
Ya baba ya.
<laughs> Hadi rastgele bakalım.
Acaba bu tarafa mı attın?
Martılar da burada. Bizim martıları. <laughs> Arda hala balık tutmaya çalışıyor sözde ama <laughs> yakında bıkar. Çocukların gönlü olsun işte. Amacımız o. Şimdi balık zamanı değil zaten buralarda. Hava çok rüzgarlı ve soğuk. Sucuk ve bunlar sucuklar, tavuk ciğeri. Aşçıbaşı Arda doğruyor. Çevirelim bakalım.
Tavuklar yapışmış. Ama her taraf çöp. Oo, kahve keyfi yapıyoruz şimdi de. Mangalla işimizi bitirdik.